Merhaba arkadaşlar, bugün kompüter videosu çekeceğim. <clears throat> Bakalım kim bana çok güzel yazmış. Tamam. Bekleyelim, bekleyelim. Aşkın Naydenova birinci kanal. Dur buraya koyalım. Arkadaşlar şimdi tamam. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Tamam. Birinci kimmiş? Hamal. Hamal. Arkadaşım tabi. Ne yazmış? Abla ne olursun kışkırtma videosu çekin. Tamam arkadaşlar, kışkırtma videosu son olarak pazar günü çekebilirim. Pazar günü hiçbir işim yok. Başka biri. Hah, tamam. Mercan. Dur bir arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar geldim, köpeğime bakayım. Yeni köpeğimi aldım. Yeni köpek aldım bana. Rusya'dan. Mercan demiştim değil mi? Evet, Mercan. Arkadaşlar burada da yazıyor ne olduğunu. Şurada da yazıyor. Orada da yazıyor ama orada da pahalı yapıyor. Kim yazdı, kim onu bunu. Tamam, oradan da bakayım. Gülbin. Gül. Gül. Ne? Gülban ne? Gülcan. Luntomira. Luntomira. Evet. Unuttum onu. Ama arkadaşlar o böyle biri böyle stranger bana yapıyor. Çambura kinca. <laughs> Bir kız, bir çocuk vardı böyle biri. Ama tam ne yazmış? Abla ama böyle bir sesten değil. Böyle yazmış stranger seste. Böyle yapıyor. Abla. Ben böyle de okuyorum. Ama değil böyle. O böyle yazdı, ben de böyle okuyorum. Tamam mı? Size sorun ya varsa. Abla ne olursun sana bir video yap. Çünkü ben seni seviyorum. Veya da dili koymuş.
Arkadaşlar bunu hiç beğenemedim. Çünkü kendime nasıl video yapıyorum? Ben kendime video yapmıyorum ki. Ben size yapıyorum video. Siz şey yapıyorsunuz. Beğeniyorsunuz. Ben de like'lar kazanayım. Silelim bunu. Vallahi silelim bunu. Sonunda. Veya Dolly Bond. Bak şimdi. Bana böyle şu an beni bakarsan videomdan artık yapma. Güzel şeyler yazabilirsin ama bunu yapma. Saçımı kestirdim ya sizin için. Videoda koydum. Saçımı sizin için kestirdim. Bak efekt değil. Efekt değil. Efekt değil. Ve siz de bana böyle leylek şeyler yapmayın. O zaman siz de video çekeceksiniz. Ben de böyle şeyler yazacağım size. Yapmayın. Bunu yine silelim, silelim ha. Tamam. Yok ya, yanlış yaptık. Ha? Mert Gül. Mert Gül. Mercan. Mert Gül. Mercan Mert Gül. Düşünemiyorum ne. He. Moralim bozuk şu an. Konuşma. Arkadaşlar çünkü ne moralim değil. <laughs> Şaka yaptım. Şey arkadaşlar. Mercan bir arkadaşım. Çocuk ismi sadece o kız. Dur şöyle yapalım böyle. Bekleyin arkadaşlar. Bu böyle mulat oluyorsun böyle. Oh, ama olmadı. Daha yeni aldım çünkü. 5 kere içmen lazım. Ama o saymaktan böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 4, 3, 4, 5. Böyle yapma. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra bakıyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun. Yine içiyorsun. 1, 2, 3, 4, 5.
İçmek yok.
Oldu.
Video açık, ben video açmak istiyordum. Diğeri kim bir bakayım. Mercan. Yeni Mercan. Ne yazmış yeni Mercan? Abla ne olursun kışkırtma videosu. Ama arkadaşlar yeter artık bu kışkırtmalarla. Soytar videosu yok vardı tamam. Ama anne videosu ve neyse. Hadi neyse. Ama çok kışkırtma videosu sanıyorsunuz. Bunu bakmıştım ama yeniden okuyayım. Şu anda bugün yaptım onu. Arkadaşlar ne olursunuz annenizi ve babanızı suratını gösterin. Bunu bugün yapmıştım. Yaptım. Veya da üzüm. Neyse. Evet bugün yaptım galiba ama yok yok yok. Uf, unuttum. Onu unuttum. Ha, video paylaşayım ve ya da silindi. Neyse o bir şey. Yaparım başka zamanlarda. B, S, D, E, F, G, S, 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 Mori, L, O, L, O, I. Ne? Burada Cyphers var. Kimse bir şey yazmamış. Veya da burada adı kimin? Lurbani Gasalarino. Aha. Mamo. Kim yazmış bunu? Surbajo Leyla Makoto Torino. Ya bana. Neyse. Evet arkadaşlar çok deli bir kız. Neyse onu ne yazmış? Ablaya varırım. B B B B S S S S I I I I F F F F J J J. Hem de yanlış söylüyor hem de bunları yazıyor. Abla M M M. Dur bir yeniden okuyayım. Abla ne olursun artık bu şöyle söyle ben ne şu an istediğimi. M M M M S S S S I I I I F F F F. Söyleyeyim mi? I I I I F F F F I I I I E E E E. Geçelim bunu. Geçmeyelim. Bunu çıkaralım profilimizden. Giremez artık profilime.
Diyorum ya.
Мен ли се умори? Кога?
Mama.
Ама я кажи честно, младоженци като нас минават през тия лайна, защото фактически самите сме в тия същите лайна.
Хората в такива ситуации се сплотяват.
Tamam, başka birini. Ve başka biri daha, bu sefer ben yazdım. Bu sefer kendime çok komik yazdım. <laughs> Yemek videosunda. Praskova yemek. Praskova bir böyle bir meyve.
Кажеш какво се случва, защото ще откача, разбираш ли? Превръщам се в някакво
Hı? Ben de yazmışım. Abla ne olursun bir meyve yapmıştın. Yap. Dumbordini, Grambarcini, Lamborghini, Lamborghini ya da Burbocini. <laughs> Ne komik.
Си ме задушава.
Ya da öp beni. Tamam arkadaşlar. Onu da son videoda yapacağım.
Ти ме преследваш.
Ya da arkadaşlar görüşürüz çünkü ben lazım şu an işliyim, çok işim var evde. Allah'ım bayılacağım, çok küçüküm. Küçüküm. Ah.
Ама ти ме задушаваш. Задушаваш ме, казвам ти го.
8
Разбираш,
8 günüm ben
Колкото повече се опитам да бъда
veya da küçüküm ama benim işim var. Hadi görüşürüz.